Yiğit, biraz konuşalım mı? Dün sabaha kadar sana ulaşmaya çalıştım. Seni aradım. Yiğit, yüzüme... Seni aradım diyorum sabaha kadar. Telefonun kapalıydı. Ben merak ettim seni. Hem dün çok iyi görünmüyordun. Bir şey mi oldu?
Aradığımı değil mi?
Hiçbiri sizin suçunuz değil Beste Hanım.
Konuşma.
Senin suçun değil. Siz iyi bir anne, iyi bir eş, iyi bir evlatsınız. Bu olanlardan siz sorumlu değilsiniz. Ne istiyorsun benden? Benden ne istiyorsun? Benden ne istiyorsun?
Günaydın.
Günaydın. Beste nasıl?
Daha iyi. Özge annesine iyi gelecektir.
Ablam. Çok farklıydı. Yani iyi anlamda söylüyorum. Çok iyi bir öğrenciydi. Çok iyi de enstrüman çalardı. Hatta her gün spor da yapardı. Anlayacağın hayattan keyif alan biriydi. Ailesini, kendisini asla ihmal etmezdi.
Ne olduysa ben burada yokken olmuş. Şimdi yeni yeni anlıyorum. Ne Tekin'le kurduğu bu aile yaşantısına ne de Özge ile ilişkisine şahitlik edememişim.
Ben bu açığı kapatacağınıza inanıyorum.
Sevgi ekilen bir ailede güzelliklerden başka bir şey beklenemez. Siz de, onlar da bu durumu atlatacaksınız.
Ya Ecrin, dün şu tanık olduğun Faruk Bey'in teklifi. Ya bak, Yasemin'le ben böyle ciddi bir işin içine girmemiz zaten...
Ecrin abla, dayı, günaydın.
Prenses uyanmış.
Ben gidip bir Özge'ye bakayım. Prensesim, uyandın mı?
Yasemin, iyi gördüm seni. Toparlanmışsın galiba.
Kerim, ben çok utanıyorum.
Yani doğrusunu söylemek gerekirse ben de utanıyorum.
Ya ben seninle bu olan...
Yasemin.
Sonra rüyamda kuklalarla birlikte. Özgeciğim, sen beni dinlemiyorsun ama. Nereye bakıyorsun öyle?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.